Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi emzik zincirimizi yapmaya. Emzik zinciri için bir tane küçük bir tavşan kafası yapacağız. Tavşan kafamızı birazcık daha bu çıngıraklı diş kaşıyıcıdakinden birazcık daha küçük başlamak istiyorum. Buna 8 tane sık iğne ile başlamıştım. 6 sık iğne ile başlayalım. Sihirli halkamızı yapıyoruz. İçine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu şekilde sihirli halkamızı kapattık. İlk sık iğnemizin tepe noktasına çift batarak tüm sırayı çift batıyoruz. Böylece sıra sonunda 12 tane sık iğnemiz olmuş olacak. Şöyle. Evet, ikinci halkamız da bitti. Her sık iğnenin tepe noktasına çift battık. Sıra sonunda 12 adet sık iğnemiz oldu. Şimdi üçüncü sırada bir tek bir çift batacağız. Bir tek bir çift. Sıra sonuna kadar bunu 6 kez tekrarlıyoruz. Sıra sonunda 18 tane sık iğnemiz oluyor. Evet, üçüncü sıramı bir tek bir çiftle tamamladım. Şimdi dördüncü sıradayım. Dördüncü sırada iki tek bir çift yapıyorum. Bir çift yapıyorum. Bunu 6 kez tekrarladığımda sıra sonunda 24 tane sık iğnem olacak. Dördüncü halkamızın sonuna geldik. Beşinci halkamızda 3 tek bir çift yapacağız. 2, 3. Şimdi bir de çift yapıyoruz. Bunu 6 kez tekrarladığımızda sıra sonunda 30 tane sık iğnemiz olacak. 5. halkamız da tamamlandı. Şimdi 3 sıra boyunca hiç arttırma eksiltme yapmadan 30'ar sık iğne yapıyoruz. Evet, 6, 7 ve 8. sıraları 30 sık iğne olarak tamamladım. Şimdi 5 sık iğne yapıp bir arttırıyorum. Bunu 5 kez tekrarlıyorum. 3, 4, 5 sık iğne.
Bir arttırma. Bunu 5 kez tekrarlayacağım. Sıra sonunda 35 adet sık iğnem olmuş olacak. Evet, 9. sırada 5 sık iğne bir arttırma yaptık. 10, 11 ve 12. sıraları hiç arttırma eksilme yapmadan 35 sık iğne olarak örelim. Evet, 12. sıramızın sonuna geldik. 13. sıramızda 6 sık iğne bir arttırma yapıyoruz. Bunu 5 kez tekrarlıyoruz ve sıra sonunda 40 tane sık iğnemiz oluyor. 6, bir arttırma. 13. sırayı 40 sık iğne ile tamamladık. 14. sırada arttırma eksiltme yapmadan 40 sık iğne olarak devam ediyoruz. 14. sırayı tamamladık. 15. sırada 6 sık iğne bir eksiltme yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6 ve bir eksiltme. Eksiltmeyi bir sonraki sık iğnenin ön lobunu ve sonraki sık iğnenin ön lobunu tığımızın üstüne geçirip iplik alıyoruz. Tek seferde her iki ön lobun içinden geçiriyoruz ve daha sonra sık iğne yapıyoruz. Sıradaki sık iğneyi alırken bu eksilttiğimizi almamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, eksiltmelere başladığım için ben artık güvenli gözlerimi taktım. Siz güvenli göz yapmak istemiyorsanız uyuyan gözle işleyebilirsiniz daha sonra. Gözleri tam 12. ve 13. halkaların arasına taktım. Arada 6 sık iğne boşluk olacak şekilde yerleştirdim gözleri. Şimdi 16. sıraya başlıyorum. Şimdi 16. sıradayım. 16. sırada 5 sık iğne 1 eksiltme yapacağım. Daha sonra 4 sık iğne 1 eksiltme, 3 sık iğne 1 eksiltme, 2 sık iğne 1 eksiltme, 1 sık iğne 1 eksiltme, sonrasında da 5 tane eksiltme yaparak kapamamı yapacağım. Evet arkadaşlar, 3 sık iğne 1 eksiltme yaptığım yerde elyaf doldurmaya başladım. İçine sıkıca elyafımı doldurdum. En son 5 tane eksiltme yaptım. Şimdi bu 5 eksiltmenin ön loblarını toplayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Sıkıyorum ve birleştiriyorum. Buradan herhangi bir noktadan çıkıyorum. Tekrar girip karşı tarafta herhangi bir noktadan çıkıyorum. Bir kez daha yapalım. İpimi kesiyorum ve içinde kaybedeceğim. Şu şekilde. Evet, tavşanın kafası olmuş oldu. Şimdi kulaklarını yapalım. 6 sık iğne ile başlayalım. Sihirli halkamızın içine 6 sık iğne yapalım. 1, 6. Sihirli halkamızı kapatalım. Birleştirmeden bir üst sıraya çıkıyoruz. İkinci halkada her sık iğnenin tepe noktasına bir arttırma yapıyoruz. Sıra sonunda 12 tane sık iğnemiz oluyor. 1, 2. Evet, ikinci halkamın sonuna geldim. Üçüncü ve dördüncü halkalarımızı 12 sık iğne olarak arttırma eksiltme yapmadan örelim. Şimdi 5. sırada 5 sık iğne yapalım. 1, 5. Beşinin tepe kısmını açık pembe ipimizle yapacağız. Şu şekilde aldık. Bir sık iğne pembe yapalım. Şimdi beyaza geçeceğimiz için tekrar beyaz ipimizi sık iğnenin tepesini çekmek için alalım. Evet. Şöyle pembe ipimi birazcık gerginleştiriyorum. İpimi içeriden yürüterek devam edeceğim. Şimdi geriye 6 sık iğnem kaldı. 6 sık iğnemi yapıyorum. Evet, 6 tane beyaz sık iğne yaptım. 6. ve 7. halkalarda 4 adet beyaz sık iğne yapacağım. 3, 4. Tepesini pembeyle yapıyorum tekrar. Şimdi pembeyle 3 sık iğne yapacağım. O sırada beyaz ipimi içeriden ilerletiyorum yine. 1, 2, 3. Burada beyaz ipime geçiyorum. 5 tane sık iğne yapıp sıra sonuna geliyorum. Evet. 6. ve 7. sıraları bu şekilde tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, 8. sırada 2 sık iğne yapıyoruz. Sonra bir eksiltme yapıyoruz. Şöyle ön loblardan alıp tepesini pembe iple yapıyoruz tekrar. Çünkü pembeye geçeceğiz. 3 tane pembe sık iğne yapalım. Beyaza geçtikten sonra bir tane eksiltme yapalım. Ve sıra sonuna 3 tane daha sık iğne yaparak gelelim. 1, 2, 3. Evet, 8. sırada pembe ipimizi bitiriyoruz. Şimdi 10 tane beyaz sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 9, 10. Kulağımız bitti. Dikmek için uzunca bir ip bırakalım. Evet. Kulaktan bir adet daha hazırlayacağız. Şu şekilde. Sonrasında monte ederiz. Evet arkadaşlar, emzik zinciri için tavşanımı yaptım. Burada çıngıraklı diş kaşıyıcıdaki tavşandan bayağı küçük bir başlık oldu. Buradaki yakasından bir tane buna göre küçük yapalım. Bunun için 15 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 14, 15. Şimdi başlangıç zincirimize kaydırma yaparak birleştirelim. 3 zincir çekelim. 1, 2, 3. Her zincire üçer tane olacak şekilde şöyle ikili trabzan yapalım. İlk zincirde 3 tane zincir çekip başladığımız için onda bir iki bir trabzan sayıyoruz. Sadece 2 tane batıyoruz. Diğer hepsine üçer tane ikili trabzan yapıyoruz ve sıra sonunda görüşelim.
Evet, son zincire geldim. 3 tane ikili trabzan yaptım. İlk 3 tane çektiğim zincirin tepesine kaydırma yaparak kapatıyorum. İplerimi saklayacağım. Evet, iplerimi gizledim. Bu şekilde pırpırım tamam. Böyle gözükecek. Şimdi ben 4 adet bu toplardan hazırlamıştım. Şimdi bir tane de sizinle toz pembe yapalım. Sihirli halkamızla başlıyoruz. 6 tane sık iğne yapıyoruz. 6 sık iğnemi yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum. Şimdi her sık iğneye çift batarak arttırma yapıyorum. Sıra sonunda 12 tane sık iğnem olacak. Sıra sonunda görüşelim. İkinci halkamı tamamladım. Üçüncü halkamda bir sık iğne, bir arttırma yapıyorum. Bunu 6 kez tekrarlıyorum. Sıra sonunda 18 tane sık iğnem olmuş oluyor. Evet, üçüncü halkamı tamamladım. Şimdi 3 halka boyunca arttırma eksiltme yapmadan 18'er sık iğne devam edeceğim. 6. halkamızı bitirdim. Şimdi eksiltmelere başlıyoruz. Bir sık iğne, bir eksiltme. Bunu 6 kez tekrarlıyoruz. Sıra sonunda 12 tane sık iğnemiz oluyor. Evet, 7. halkamı tamamladım. Şimdi sıkıca elyafla içine dolduracağım. Daha sonra 6 kez eksiltme yapacağım. 6 sık iğne olacak ve en son uç kısmını toplayacağım. Eğer bunu elyaf cımbızınız varsa elyaf cımbızıyla da yapabilirsiniz. Ağız kısmı küçük olduğu için biraz zorlanabiliyorsunuz. Güzelce elyafla dolduralım. Evet, sıkıca elyafla doldurdum. Şimdi bir sonraki sırayı yapıyorum. 6 tane eksiltme. Evet, 6 tane eksiltme yaptım. İpliğimi kestim. Son zincirimi kapattım. Şimdi her bir sık iğnenin ön lobunu iğnemin üzerinden alacağım. 1, 2, 5, 6. 6 kez bunu yaptıktan sonra sıkıca birleştiriyoruz. Topumuz tamamen kapanmış oluyor. Burada ipimizi ileriye doğru itiyoruz. Tabi isterseniz öncesinde şurada bir düğüm yapabilirsiniz sabitlemek için. Şöyle.
Buradan birkaç defa ipi ilerletip daha sonra kesip ipin ucunu saklayacağız ve boncuklarımız da hazır. Artık zincirin son aşamasına, artık emzik zincirinin son aşamasına gelebiliriz. Şimdi bu iş için emzik zinciri iple satılıyor. Onlardan kullanabilirsiniz. Ben kendi tavşanı ördüğüm ipimle yapacağım. Bunun için öncelikle yapacağım sıralamayı dizdim. Ne kadar ip gideceğini hesapladım. Sonrasında ona göre bir ipimi kestim ve şimdi başlıyorum. Buraya öncelikle ipim iki katlı olarak kullanacağım. Şöyle bu başını böyle başlatıyorum. Bunu bu şekilde sıkıştırdım. Şimdi ipimin diğer ucuna iğnemi geçireyim. Sırayla yerleştirelim. Bir tane ahşap boncuk yerleştiriyorum. Siz yassı ahşap boncuklardan alabilirsiniz. Sayısını değiştirebilirsiniz. Ya da hiç ahşap boncuk kullanmayabilirsiniz. Yapmış olduğum tavşanın tepe noktasından başlayıp alt ortasından çıkıyorum. Son kısmı biraz zor oldu. Evet. Şimdi yakamı geçiriyorum. Tersi alta bakacak. Yüzü tavşana bakacak şekilde. Şimdi bir tane toz pembe ip boncuğumdan geçiriyorum. Yine bir tane ahşap boncuk. Diğerlerini de sıraya göre dizeceğim. Evet, sırayla boncuklarımı dizdim. Şimdi en son emziğin takılacağı yeri yapıyorum. Şöyle en sonda ipliğimi geri dönüyorum bir iki tane. Emzik geçirmek için yeterli bir miktar bırakıyorum. Şuraya şu ipi kesebilirim. Burada kaybolacak zaten.
Sonrasında burayı sıkıca birleştirip düğüm atıyorum. Bunu sıkı bir şekilde yapalım ki yani üsttekiler oynar olmasın. Şöyle. Sıkıca düğümümüzü de yaptık. Emzik zincirimiz hazır. Bu kısmı siz isim yazabilirsiniz. Yazılı boncuklardan alıp hani kare boncuklardan da alıp yine isim yazabilirsiniz. Daha uzun tutabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ben böyle dizayn etmek istedim. Hepinize iyi günler diliyorum.